Hatırlanır Sungur abi, sadıkların arasında, iman Kur'an davasında, cihadın en ön safında, nurun parlak semasında, yıldızların arasında, nurcuların duasında hatırlanır Sungur abi. Üstadından iltifatlı benim Sungur'um dediği, genç yaşında nuru bulmuş, müthiş yangından kurtulmuş, düşmüş nurun sevdasına, yürümüş hep davasına, dünyanın her kıtasına nur götürmüş Sungur abi.
Maşallah.
Hatırlanır Sungur abi, Bediüzzaman'ın varisi, üstadında fani olmuş bütün duygusuyla hissi. Nurcuların bir abisi, bu davanın en gür sesi. Hatırlatır onu bize sözler Bedi Medresesi. Sungur abi davasına öyle sadık yar gibi, anam babam feda olsun der gibi, her nurcuya medresesi dar gibi dercesine bir azimle hatırlanır Sungur abi. Sungur abi böyle anlatılmaz ki dille. Nasıl nur tutulmaz ya elle. İhlas, sadakat, feraset, gayretle her hali bizlere örnek hatırlanır Mustafa Sungur abi. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Cennette görüşürüz inşallah onun için.
Amin. <laughs> Amin.